Kimden gördüm dersiniz. Ama böyle dizideki herkesle tartışıyor, herkesle kavgalı, herkesle arası bozuk. İnanın bizimle de arası bozuk. Yani biz böyle iki çocuğuz. Hay bize de takmış kafayı ama yani nasıl takmış hemen biraz bahsedelim.
Yıllardır anne ve babasının boşanma sürecinde olduğunu söyleyen Keskinci, Evrim Akın hakkında şoke eden iddialarda bulundu.
O zaman şimdi artık benim için travmatik değil, her şeyi anlatabilirim. Benim annemle babamın boşanma süreci arkadaşlar. Beni böyle köşelerde sıkıştırıp şey falan yapıyor bu kadın. Senin annenle baban boşanıyor ya şimdi. Heh. Bir de ben seni bu diziden attırırsam ne olur? Hı? Sokakta mı kalırsın? Böyle hani abuk seviyede kötü. Hani böyle sıçıyor, suratıma üflüyor. Birazdan kanser olacaksın çünkü çocuklarda böyle olur falan yapıyor ve şimdi şiddet kısmına geliyorum. Bu aynı kadın böyle çaktırmadan bizim hani etimizi, bu arada hani şey falan değil ki bence böyle olsa bile ne demek yani arkadaşlar. Hani ezberimizi unuttuk, yapamıyoruz falan değil. Normal akıştayken bir anda mesela yanımıza geliyor, benim saçımı çekiyor. Çekemiyorum bunu ya abi, uzaklaştırın. Bir daha çocukla işte çalışmayacağım zaten yeter falan. Bir anda böyle hiçbir şey yok ortada. Tek sebebi şeymiş, arada bir işte yapımdan birileri bize gelip şey diyordu. Ay çok ağır ilaçlar kullanıyor, lütfen onu alttan alın, tedavi görüyor filan diyorlardı. Ama tabii ki bu bir bahane midir? Şimdi düşününce bilemiyorum. Anneme gidip ne dese beğenirsiniz. Ya sen bana kocanın numarasını ver, ben sizi barıştıracağım. Hayır, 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 hayır. Bu ilişkinin bitmesine göz yumamam. Ben size kır düğünü yapacağım diyor. Annem de safım veriyor mu babamın numarasını? Bunu tutun akılda. İşte böyle müthiş bir dönem. Bana oyuncaklar alıyor. Gerçekten iyi gibi. Hani yine çok dengesiz ama ben o zaman küçük olduğum için şey falan diye düşünüyorum. Gerçekten hasta herhalde falan diye düşünüyorum. İş bitiyor. Bu kadının işte bir programı oluyor. Israr kıyamet. Ben gidiyorum. Çok istiyor beni işte. Okey. Fark ediyorum ki bu kadın hasta falan değil arkadaşlar. Bu kadın dümdüz kötü. Ve görüşmeyi kesiyorum. Fakat ne öğrensem beğenirsiniz? Görüşmeyi kesemem ki. Tam o arada benim üvey annem olmuş.
Sadece çocukların değil, yaşlıların da zorbasıydı.
Sadece çocukların değil, aynı zamanda yaşlıların da zorbasıydı. <laughs> Mesela yine asla tabii ki anlaşılmasın diye şey yapmayacağım ama yaşlı birisi vardı işte bu sette. Yazık. Hani çok zor nefes alıyor, zor konuşuyor filandı. Böyle gidip Bayağı alay ediyordu. Ay salyalarını tutamıyorsun <laughs> falan yani böyle hani bir insan nasıl max kötü olabilirse bu insan o kadar kötüydü. Yani kafanızda canlandırabileceğiniz en şeytani varlığı canlandırın.
Annem Evrim Akın'ı neredeyse dövecekti.
O zamanlar kuş kadar hafif olduğumuz bir dönem. Tabii dediğim gibi yaşlar 6,5 falan. <laughs> Bu hanımefendinin de beni taşıması gerekiyor. Ve biz bir stüdyodayız. Büyük büyük kutuların, büyük büyük ışıkların arasında oynuyoruz ve beni yüksek bir yerde taşıması gerekiyor. Beni kaydın ortasında o yüksek yerden çat diye aşağıya bir anda bırakmaz mı bu kadın? Şey diye, ay yeter ya öf gerçekten bu sahne beni çok yordu artık falan diye bir anda. Sonra tabii annem dövmeye çalıştı kadını. Yapım ekibi engel oldu. Kadın çok haklı. Ne yapsın? Analık duygusuyla.
Evrim Akın hakkında şoke eden iddialar sonrası ünlü oyuncunun Asena Keskinci'nin babası Güray Keskinci ile yeni yıl ağacı süslediği o paylaşımı dikkatleri çekti.
Part 2 ile karşınızdayım. Tabii ki herkese bir gel gel yapıyorum. İlk düşen Güray, sonra Ebru. Kevser de komutunu verdi ve Selçuk Akın sahnede canım kardeşim. Ay hadi bunu bitirelim ne olur bugün hep birlikte. El emeği göz nuru.
Tüm sevenlerini şoke eden iddialarla gündeme gelen Evrim Akın sessizliğini bozdu. Ünlü oyuncunun avukatı Keskinci'nin anlattıklarının tamamen hayal ürünü ve gerçek dışı olduğunu belirterek iddiaları kesin bir dille reddetti. Açıklamasında şu sözlere yer verdi: Öncelikle belirtilmelidir ki bu veya benzeri her türlü husus tümüyle müvekkilimin özel hayatına ilişkin olup gerçek dışı her türlü iddia müvekkilimin özel hayatına saldırı niteliğindedir. Kaldı ki müvekkilimle haberlerde adı geçen Sayın Güray Keskinci arasında son 3 yıllık süre içerisinde sevgi ve saygıya dayanan bir birliktelik mevcut olup bunun yıpratılmasına dair her türlü haksız girişime karşı yasal yollara müracaat edilmiştir ve edilecektir. Evrim Akın'ın avukatının açıklamasının ardından Asena Keskinci'ye destekler art arda geldi. Dizinin makyözü ben dahil kaç kişiyi ekmeğinden etti, ağzımızı açsak yer yerinden oynar sözleriyle Asena Keskinci'ye destek verdi. İşte Benim Stilim yarışmasıyla tanınan Aleyna Eroğlu da Asena Keskinci'ye şu sözlerle destek verdi. Asena'nın anlattığı her şey birebir doğrudur. Annem Bez Bebek dizisinin makyözüydü. Her şeye şahidim. Geç bile kaldın.
Asena Keskinci'ye bir destekte 2011 yılı yapımı Alemin Kralı dizisinde Evrim Akın'ın canlandırdığı Jülide karakterinin ablası Mehveş rolünü üstlenen Zeynep Gülmez'den geldi. Oyuncu paylaşımında gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. İlahi adalet ya da ettiğini bulma, neyse ne işte.
Evet, şimdi VTR'yi kestik çünkü Arzu Yurter dizinin makyözü şu an görüntülü telefon hattımızda. Arzu Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, Vietnam'dan selamlar.
Çok sevgiler, selamlar. Bizi duyabiliyorsunuz değil mi?
Evet, rahatlıkla duyuyorum.
Arzu Hanımcığım hoş geldiniz. Asena'nın iddialarına yönelik sizin de dizinin çok uzun süre çok önemli bir makyözsünüz.
Teşekkür ederim.
Makyözlüğünü yaptınız.
Teşekkür ederim.
Ve bütün olayı bir de sizden dinlemek istiyorum.
Yani şimdi bu olaylar bir güne sığdırılacak olaylar değildi. Sürekli yani setin içerisinde, bu çalışmış olduğumuz sette büyük bir manipülasyon vardı. Yani ben her gün işe giderken bugün acaba ne olacak diye düşündüm. Yani ben 40 küsür bölüm işte orada hizmet verdim. Ama her gün ipin ucunda gittim geldim. Her gün ipin ucunda gittim geldim. Yaşanmaması gereken çok tatsız olaylar yaşandı. Ama bunların hepsi içte çözümlenmeye çalışılan olaylar oldu. Ve bir türlü yukarıya haber gitmiyordu. Hatta bir defasında yapımcının kulağına bir şeyler gittiğinde bir başrol oyuncusu mesela dizinin değiştirildi. Yerine birkaç bölüm bir başkası geldi. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Bir tarafa gidilecekse eğer ben tabii ki Asena'nın yanındayım. Çünkü o benim elimde büyüdü sayılır. Halen görüşüyorum. Annesiyle de dostluğum devam ediyor. Bence o diziden çıkarttırılan, kovdurulan birçok insan var. Bir kişi daha var. Biraz sonra ekip arkadaşlarınızla da adını paylaşacağım. O da setimizin görüntü yönetmeniydi. Mesela görüntü yönetmenlerinden bir tanesiydi. Adamı 26. bölüm akşam yemeği kutlamasında reytinglerde çok başarılı olduğumuz için yani çocuk bana mesaj atıyor. Arzu diyor söyle anlat dedi yani. Şurada diyor millet göbek atıyordu. Ben oturdum masada işten kovuldum diyor. Çok arkasında durdum. Çok çaba sarf ettim. En sonunda ben de kovuldum zaten yani. Ama buradaki durum bizim yukarıya hiçbir şekilde doğruların ve gerçeklerin anlatılmadığından kaynaklanan bir durum.
Arzu Hanım kovulma. Arzu Hanım, Arzu Hanım. Arzu Hanım beni duyuyor musunuz? Arzu Hanım beni duyuyor musunuz?
Evet, duyuyorum şimdi.
Şimdi ortadaki konu, öncelikle size iyi tatiller dileyim. Fakat
Eğitime geldim. Artık insanları bıraktım. Hiç kuaförlük yapıyorum. Şampiyon oldum burada.
muhteşemsiniz. Muhteşemsiniz. Tebrik ederim şampiyonluğunuzu. Harikasınız.
Teşekkür ederim.
Şimdi buradaki konu Asena'nın
Evrimle ilgili.
Evrim ile ilgili babasına ayarttığı, anne babasının yuvasını yıktığı ile alakalı. Şimdi tabii sizin konunuz daha değişik, biraz daha hani konu dışı gibi oluyor. Siz bu yönde bir bilgi sahibi misiniz, değil misiniz? Lütfen.
Ve çocukken Asena'ya bir takım işte yüzüne bir şeyler üfleyip bir takım yani bir nevi, evet, bir nevi işkence gibi bir şey anlattı Asena.
İşten atarsam şöyle olur, şeytan kanser olursun. Alıp attığını gördünüz mü?
Bunları anlatın. Evet.
Almış atmış mesela kucağındayken.
Elinizi böyle yapıyorsunuz. Niye?
Ben neden söylüyorum biliyor musunuz? O bölümlerde belki ben kovulmuş olabilirim. Çünkü ben 40 küsür bölümden sonra işten atıldım. Zaten dayanamıyordum ki hani kaç kere istifa verdim. Kabul edilmedi. Neyse.